Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, FETÖ'nün darbe girişiminde bulunduğu 15 Temmuz gecesi İzmir Narlıdere Kutlu Yalvaç Camii'nde sela okuduktan sonra 3 kişi tarafından darp edilen ve sonrasında Devlet Övünç Madalyası ve Gazilik Beratı alan emekli müezzin Mehmet Kuzgun'u 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde evinde ziyaret ederek Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağı hediye etti. Vali Karadeniz'e Manisa İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Selçuk Yıldırım, Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara, Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, Manisa İl Müftüsü Mustafa Soykök eşlik etti.
Getir getir.
Ziyarette 15 Temmuz ve tüm şehitler anılarak dua edildi. Ardından Manisa Valisi Yaşar Karadeniz bir konuşma gerçekleştirdi. Vali Karadeniz konuşmasında Gazi Kuzgun'a teşekkür ederken, Lozan'la aldıklarımızı geri vermeyeceğiz. Hatta bu ülkemizi, vatanımızı hep ileriye güçlü, kalkınmış bir ülke haline getirmek için elimizden geleni yapacağız ifadelerine yer verdi.
Şunu belirteyim ki o gece gerçekten herkes vatan aşkını, millet aşkını, bayrak aşkını eğer kendilerinden daha öte tutmasalardı belki bu teşebbüsü bu kadar kolay önleyemezdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatlarıyla herkes bu konuda üzerine düşeni yaptı. Aslında bu konuda hem bizim kendi tarihimiz hem de son dönemlerde bölgede yaşanan olaylar, Irak ve Suriye başta olmak üzere bölgede yaşanan olaylar tüm vatandaşlarımızın devlet, vatan ve bayrak konusunda hassasiyetini en üst düzeyde tutmaya alıştırdı. Özellikle son 50 yılda yine ülke olarak yaşadığımız terör olayları bu konuda bizi iç dinamizmimizi güçlü ve ayakta tuttu. İşte biz bu mücadeleyi yıllardır sürdürüyoruz aslında. 15 Temmuz bunun ayaklarından birisiydi. Ama şunu yine unutmayacağız ki biz bu direncimizi, bu bilincimizi hep ayakta tutmak zorundayız. Şunu biliyoruz çünkü o gece başarısızlığa uğrayanlar halen daha kendilerine ümit veren, kendilerini besleyen emperyal güçlerin talimatları altındalar ve bu güçler Lozan'la verdiğimizi bir gün alacağız beklentisinden hiç vazgeçmediler. Dolayısıyla biz de bu bilincimizi, bu direncimizi hiç kaybetmeden Lozan'la aldıklarımızı geri vermeyeceğiz. Hatta bu ülkemizi, vatanımızı, milletimizi hep ileriye, güçlü, kalkınmış bir ülke haline getirmek için elimizden geleni yapacağız.
15 Temmuz gecesi sela okuduğu için darp edilen emekli müezzin Mehmet Kuzgun da ziyaretlerinden dolayı Manisa protokolüne teşekkür ederek bir daha öyle bir günün yaşanmamasını temenni etti.
Olsun. Allah razı olsun, valimiz bizi teşrif ettiler. 15 Temmuz gazisi olarak gerçekten şeref duyduk, gurur duyduk. Bizi Cenab-ı Allah tekrar inşallah bir daha bu millete, ümmete bu 15 Temmuz acıları göstermesin. Kendi tabi silahlarımızla kendi şeylerimizi şey yaptılar, darp ettiler. Bizi tabi o gün sela verdiğimiz gün seladan, ezandan rahatsız olan kişiler, vatan hainleri bizi susturmaya çalıştılar. Ama biz kanımızın son damlasına kadar hani canımızı feda etmeye bu vatanımız için, milletimiz için, bayrağımız için, sancağımız için hazırız yani. Ben bir şöyle.